Başladı. O karşı tarafta çadır yeri var baksana. Korsan yazıyor. Burayı da arabalar park etmiş ya. Biz buraya park etmeyi düşünmedik. Şimdi gerileri bir yerlere park ederseniz ücretsiz park edebilirsiniz ama bundan sonra park etmeye kalkarsanız para istiyorlar. Burada jandarma var. Otopark girişi buradan. Normal yaya giriş de buradan. Kapalı mı? Kaçta açılıyor? sekizde açılıyormuş.
sekiz. Çalışma saati sekiz yedi arası diyor ama geriden.
Tam şeyi indir istersen.
Tamam.
Volkan aldın mı?
Tamam.
Evet, böyle gişeden geçiyoruz. Ondan sonra markete gireceğiz.
Yirmi bilmiyorum da. Fazla satmıyormuş yani. Ben kesin yirmi lira diyecek dedim. Ver.
Burası otopark. Maskeleri çıkarsak sana çok zor olacak.
Buraları yeni yapıyorlar. Daha önce bunlar yoktu. Şimdi buraya giriş kişi başı otuz lira. otuz liraydı. Aynen otuz liraydı. Ee, iki bin yirmi yılındayız. Ama otuz liraya bir kişi girebiliyor. Bir de size söylemeseler de, e, on girişlik kartlar var. Bakın şöyle göstereyim. Bu kartlar on girişlik. kırk lira. Yani on girişe kırk lira, bir girişe otuz lira veriyorsunuz. Yani tek kişi girecekseniz otuz lira almak daha mantıklı ama ki bir kişi girmezsiniz büyük ihtimal. İki kişi girersiniz ya da birden fazla girecekseniz de her türlü kırk lira karlı oluyor. Yani daha önce otuz liraydı bu kart. Şimdi kırk lira olmuş.
Şu kadar yazı var. A dört, beş sayfalık bir şey A dört. Tutup onun altına atıyor. Üstü doldurulabilir bir şey olabilir. Sonuçta senin imzan.
Buralarda antik kent. Şimdi sol taraftaki antik kentte yeni yeni ortaya çıkmış. Yani daha önce yeşilliğin arasında kaybolmuştu. Ama şimdi bayağı yenilemişler. Yollar yapmışlar. Hatta hala çalışmalar sürüyor. İleride hatta vinç falan var. Vinç kurmuşlar. Yani şu ileride kamera var mesela. Böyle kamera sistemleri yapmışlar. Ya önceden burası bayağı bir doğaldı. Yani ağaçların içinde böyle yemyeşil. Ama her geçen gün daha da antikleşiyor. <laughs> Bazı yerlere bank koymuşlar. Banklar yoktu mesela. Antik kente girmeye gerek yok. Gelip görürsünüz. Yani çok standart bir antik kent. Şu ileride vinç var, o görünüyor. Şuradan bir suya da bakalım ya. Sağda.
Su yok burada.
Burada çok az su kalmış. Önceden bayağı sular altında kalıyordu burası da. Karşı tarafta da antik kentin devamı var.
Sazlık olmuş.
Aynen, buralar artık sazlık oldu. Sazlar var. Allah! Şu vinç görünüyor mu? Kırmızı. Dur, görünmüyor buradan.
Araba.
Buradan görünüyor. Çalışıyorlar herhalde. Dün bu şekilde durmuyordu. Değil mi? Ağırlık sol taraftaydı.
Suya ulaştık.
Ne güzel anıt olacaksın ya.
Aynen öyle.
Siz küçüktünüz.
Gezdik.
Gitmiştik oralara, hatırlamazsınız.
Yani buralar hep inşaat alanı şu an. Seneye biter herhalde. Sürekli bir düzenleme içerisindeler. Niye bu kadar kastılar bilmiyorum ama zaten hem mevsimden dolayı ya da pandemiden dolayı da olabilir. Bayağı bir yer kapalı. Pansiyonlar, ağaç evler. Çoğu yerde
Ну вот, потом. Пойдем, Я имею в виду, что вода.
bu tahta yer de yoktu mesela daha önce. Yerleri tahta kaplamışlar.
Gibi olmuş ağaç. <laughs>
Şimdi burada da bir kontrol daha var. Bu kontrolde şey yapıyor. Çıralı'dan buraya yürüyerek gelenler oluyor. Antik kente girmek isterlerse para alıyorlar. Buradan alıyorlar yani. Diğer tarafı yürümeye gerek kalmıyor.
Tamam, gördük, geri dönelim. Rüzgarla sonra
Nereye gidelim?
Kenarda oturalım.
Burası çok esiyor. Şu tarafa gidelim. Dağın dibine gidelim.
Şöyle kenara bakın. Deniz sezonu kapatamayanlar var.
Şuraya oturalım. Gözüme bir yer kestirdim. Yamaçtan kaya düşebilir yazıları var her yerde. Düşer mi? Buraya otursak düşer mi?
Düşmez herhalde.
Buraya oturalım. Tamam. Yolculuğumuz bu kadardı. Buraya gelip denize girebilirsiniz. Deniz soğuk, yazın bile soğuk oluyor. Ona göre.